Thanks to beneficial use of outer space, progress can be achieved in communication, infrastructure, and the disaster management, environment, and the other issues. It is not possible for us as an organization to remain ignorant of these studies. In parallel with the development, we think that organizing this camp hosted by Turkey to train space explorers of the future is an investment for the future. Thank you very much for attention and enjoy. Teşekkürler ben.
Sizler, Türk dünyasının gurur kaynağı olarak gelecekte uzaya göndereceğimiz araçların ve uyduların tasarımını üstlenecek, bilimsel keşifler yapacak olan nesilsiniz. Uzaydaki varlığımızı güçlendirmek ve Türk dünyasını uzay sahnesinde temsil etmek için sizlere olan güvenimiz tam. Türk dünyası içinde uzay alanında işbirliği yapmanın, ortak mirasımızı geleceğe taşımak adına vazgeçilmez bir adım olduğunu vurgulamak istiyorum. Uzay projelerindeki işbirliği sadece teknik ve bilimsel değil, aynı zamanda insanlar arasındaki bağların da güçlenmesine yardımcı olacaktır.
Almost. Let's try again. Three, two, one. One more time. Three, two, three, two, one. That's better. Öğrencilerimizi aşağıya merdivenden alırken bizler de aşağıya inebiliriz. Birbirimizin yüzünü görerek güzel bir toplu fotoğraf çekilelim.